Merhaba arkadaşlar, ben Draco. Bybit sponsorluğunda hazırlamış olduğum teknik analiz videolarının bir yenisine hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şey, bir önceki videoda Litecoin ve Dogecoin grafiklerinden bahsetmiştim. Onların son durumuna bakacağız. Daha sonrasında Bitcoin grafiği üzerinde durup son yaşadığımız yükselişler aslında bize neler gösteriyor grafikte, nasıl değişimler gerçekleştirdi, onlara bakacağız. Son olarak bir arkadaşım da benden OXY ve MAPS e, grafiklerine bakmamı istemişti, rica etti. Onları da tamamlayıp onlara da bakıp e, videoyu tamamlayacağım. Lafı çok da fazla uzatmadan hemen e, Dogecoin grafiğine bakalım. E, şuradaki trendi zaten bir önceki videoyu veya beni işte Twitter'dan takip ediyorsanız e, hatırlıyorsunuzdur. Birçok defa bunu paylaştım. Kırılım geldikten sonra fiyat aslında güzel bir yükselişten sonra bir düşüş dalgasına başladı. Ki benim stopum da e, trend kırılmadan hemen önceki e, şey dip bölgesi. Ben artık gece uyurken muhtemelen sabah kalktığımda burası stop olmuştur derken güzel bir yükseliş, şurada bir retest yapıp güzel bir yükselişe başladı. Sonrasında ise zaten Bitcoin ile beraber bütün piyasa yükselerek Dogecoin'deki bütün hedefler gelmiş oldu. Haliyle artık buradaki trende nasıl desem işimiz bitmiş oldu. Yalnız şurada bir şey dikkatimi çekti grafikte şey yaparken. Şuraya baktığımda şuradaki mesela trend de aynı şekilde kırıldıktan sonra güzel bir yükseliş yapmış. Şurada da bir e, böyle bir trend var. Buradaki gibi büyük bir trend var. Acaba e, bunun gibi bir yükseliş yapar mı yapmaz mı diye düşünmüyor değilim. Sadece bu benzerlik bir gözüme çarptı. Bundan da kısaca size bahsetmek istedim. Litecoin'e gelelim. Litecoin'de de yine aynı şekilde şöyle güzel bir düşen trend vardı. Buradaki zaten şu spekülatif mumları e, hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Bu da kırdıktan sonra Dogecoin gibi kırdıktan sonra reteste geldi. Ve ardından iki hedefine de giderek artık benim için en azından bu trendi tamamlamış oldu. Şimdi Bitcoin'e gelelim. Şöyle dört saatlik zaman dilimini alayım grafiği. Zaten şu an baktığımda muhtemelen az önce e, videoya başlamadan önce şurası kırılmamıştı. E, şu an buradaki yani kırk dokuz bin iki yüz dolar bölgesinde, kırk dokuz bin dolar, kırk dokuz bin iki yüz bin iki yüz dolar bölgesindeki şu an direncin üzerine atmaya çalışıyor kendisi. Acaba burada umarım üzerinde bir mum kapanışı da gerçekleştirir ve kırıldı diyebiliriz ve altına düşmeden elli üç bin dolar bölgesine gideriz. Birazdan buradaki elli üç bin dolar bölgesini de açıklayacağım zaten.
Bir önceki videoda zaten şu bölgenin önemli olduğunu bahsetmiştim. Hemen şurayı kaldıralım. Zaten buranın kırılımıyla da fiyat güzel bir yükseliş yaptı. Ardı ardına yeşil mumlar geldi. Fiyat burada e, biraz akümülasyon diyebileceğimiz bir e, şey yaşasa da çok da artık akümülasyon diyemeyiz buradaki mumlardan dolayı. Çünkü akümülasyon bölgelerinde e, fiyat çok aşırı hareketlerde bulunmaz genelde. Buradaki elli üç bin dolar bölgesinin önemine geçelim. Şöyle günlük grafiği alalım. Neden? Burası bizim için önemli. Bir önceki trendin zaten dönüş bölgesi elli üç bin dolar bölgesi ki bunu da aslında önceki çok önceki videolarda e, açıklamıştım. Ancak fiyatın tekrardan buraya gelmesi buradaki direnci zayıflatacaktır. Bunun sebebi de bir destek veyahut direnç bir bölgeyi ne kadar çok test ederse o e, direnç veya destek o denli zayıflamaktadır. Yani kırılma ihtimali artmaktadır. Aslında birçok formasyon da bunun temelleri üzerine kurulmuştur. Ee, buraya tekrar test etmesi ki zaten artık anlayacağınız üzere buradaki bölgenin zayıflamasına neden olup kırılma ihtimalini oldukça arttıracağını düşünmekteyim. E peki burası kırılsa ne olur? E bir önceki, yani biraz daha büyük zaman diliminde şu an günlük bir grafiğe bakıyoruz. Bir önceki zaman dilimin işte <laughs> bir önceki trendin e, son tepe noktasını aşarak aştığından dolayı artık buradaki şeyi bir düzeltme olarak kabul edebiliriz ve muhtemelen en azından benim düşünceme göre buranın kırılımıyla da tekrardan bir en azından altmış bin dolar bölgesini zorlayacağını düşünmekteyim. Ki fiyat zaten oralara çıkarsa e, çok da kötü bir şey olmadıkça en azından şimdilik düşüncem bir A T H bölgesi tekrardan zorlayacağımızı düşünüyorum. Ancak şu anki bu sadece bir e, düşünce. Fiyat en azından altmış bin dolara yaklaştığınca tekrardan analiz yaparak e, yeni formasyonlar, yeni stratejiler bakmaya çalışacağız, oluşturmaya çalışacağız. Yani genel anlamda toparlayacak olursam en azından şu anki Bitcoin grafiği için bence her şey olumlu olarak devam etmekte. Umarım şurayı da kırır ve üzerinde güzel bir mum kapanışı yapar ve artık elli üç bin dolar bölgesine konuşuruz. Son olarak O X Y ve MAPS grafiklerine değinelim. Şöyle baktığımızda e, grafikteki bazı destek ve dirençleri belirlemiştim zaten. Ancak burada yine günlük grafiği alalım ve şöyle bir yapı vardı. Bundan kısaca bahsetmek istiyorum.
Zaten fiyatı çok fazla geriye de götüremiyorum. Ee, şurada bir direnç bölgesi olduğunu görmekteyiz ve fiyat buradan gördüğünüz gibi bir çanak formasyonu yapıp daha sonradan daha küçük bir çanak formasyonu yapma eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz şu anda. Ee, buradaki zaten direkt olarak fark etmesiniz de bir çanak kulp formasyonuna işaret etmekte. Ee, fiyat burayı kırdığında, yani bu formasyon tamamla şu an e, formasyon bir ihtimal halinde, burası kırıldığında artık formasyon aktif oldu diyebiliriz. Burası kırıldığında ise benim ilk hedefim üç dolar bölgesi olacaktır. Pardon. Burası en baştaki o uzun mum ortalığı biraz karıştırıyor. İkinci şey olarak da, hedef olarak da en azından şuradaki bölgeyi almayı düşünüyorum diyelim. Maps'e gelelim. Maps'te açıkçası yani Oxy'de her şey biraz daha şey, nasıl desem, net dururken Maps'te biraz daha karmaşık durmakta. Fiyat şu şuradaki işte bir dolar bölgesindeki direnç bölgesini geçtikten sonra tekrar altına e, düşmüş durumda. Açıkçası bu çok da e, nasıl desem düzgün bir şey değildir. Bunun sebebi e, benim deneyimlediğim kadarıyla fiyat bir işte destek veyahut direnç bölgesini kırdıktan sonra hemen tekrar altına sarkıyorsa genelde bu e, düşüşe düşüşü göstermekte. Ancak e, sadece deneyimler, yani çok fazla bir backtest çalışması da yaptığımı söyleyemem. Ancak izlemeye devam etmekteyim ve şuradaki de yani sıfır doksan bölgesindeki destek bölgesi de şu an için en azından kısa vadeli baktığımızda güzel bir destek bölgesi olarak durmakta. Sizlerden son bir ricam bulunmakta. Bir sonraki videoda sadece hazır piyasada güzelken altcoin'lere ayırmak istiyordum. Siz de gözünüze güzel gör- görünen işte şu coin henüz işte tam yükseliş yapmadı dediğiniz coinler varsa, grafiği güzel görünen grafik e, coinler varsa bunları yorum kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da onlara yer vermeye çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese karlı işlemler dilerim.